Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben bu kanala daha yeni katıldım. Arkadaşlar, Roblox'ta bütün herkesin kanalı var. Bir tek benim yok. Bugün ben de kendime bir kanal açtım. İnşallah beğenirsiniz. Hadi başlayalım. Bugün hiç oyun videosu izleyemiyoruz. Çünkü böyle bir video değil. Bu sadece konuşma videosu. Koronavirüs çıktı biliyorsunuz değil mi? O ben sokağa çıkma yasağı bugün başlamıştı işte. Bugün yarın harika eğlenceli şeyler yapacağız. Dışarıda biraz hava alacağız. Dışarıyı göstereceğim. Bisikletimi göstereceğim yarın. Tamam arkadaşlar. Yarın saat kaçta biliyor musunuz? Yarın benim yani uzaktan eğitimden okulum var yarın.
Odama gideceğim baba.
Arkadaşlar o bitince ben yine videomu çekeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Bu videoyu çektikten sonra ödevimi yapmam gerekli arkadaşlar.
Aşk yüzünden sevdiklerimi karşıma aldım.
Şimdi Çok çok saat olmuyor ama arkadaşlar
Yüzüme bile bakmıyor.
durun. Benim bir sürü oyuncağım var.
Yapayalnız hissediyorum.
Biliyor musunuz arkadaşlar? Bu biz zenginiz. Büyük bir yatağımız var arkadaşlar.
Çünkü onların ne hissedeceğini düşünmeden hareket ettim.
Ve Benim bir arkadaşım var. Kardeşim var.
İstemem.
Kardeşim yanımda. Bu arada arkadaşlar. Annem de yanımda, babam da yanımda. Akşam oldu.
İstemezsin, öyle değil mi?
Biraz sonra yatacağız ödevlerimizi da. Bay bay.